Sayın Cemaat, Tuncay'ın kızı Elif'i, Mehmet'in oğlu Ferhat'a istiyoruz. Siz de şahit olacaksınız inşallah. Allah'ın izniyle isteyeceğiz. Evuzu billahi bir şeytanun racim. Bismillahirrahmanirrahim. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Sıra dalgınlarına nampte عليهم, çayırın mahzunu ona ve salim salim. Azze bilahe min arşidanı rajiim. Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Eliflamim zanik al El azina yemin eden bilgayıb ve yükmün eserat ve nimma rızet nahlinden şübun. Belazina yemin eden bimah ünzileyecek ve ma ünzilemin kabli ve bilahklatıb yükmün. ve üleik ve üleik Sadakallahu lazim Allah'ın emri Peygamber'in sünnetini İmam-ı Azam işleri bulan bunların şahitlerin uzununda Tuncay kızı Elif'i Mehmet oğlu Ferhat'ı istiyordu abi. Oğlum tamam güzel de sen kimsin de geldin burada göstermeye. Işte? Herkes şahit benim kim olduğunu bilmiyor abi. Ben kimi kim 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 tanımıyorum ben seni. Ha. Evet, o zaman abi. şöyle diyelim. Mehmet Oğlu biliyorsunuz. O dağla dermiş, kas gelmiş. Ha, Güzel kardeşlerim, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Kızı isteyen kardeşimiz, Kerpiş Mehmet abinin oğludu. Çok yapaydı, çok güzel çocuktu. Saygılı bir çocuktu. Her iki tarafa hayırlı uğurlu olsun. Ve biz de buraya mutlu olduk. Allah her iki tarafa geçim versin inşallah. Allah'ın emri, peygamberin sünneti diyom adam işrarıyla burada bundan şahitlerin huzurunda Türkiye'nin kızı Elif'i Mehmet oğlu Ferhat'ı istiyoruz. Allah izin verirse verdik gitti. Sağ ol abi. Türkiye'nin kızı Elif'i Mehmet'in oğlu Ferhat'ı şahitlerin huzurunda istiyoruz. izin verirse verdik Sağ ol abi. Türkiye'nin kızı Elif'i Mehmet'in oğlu Ferhat'ı domates işaretini Allah'ın izniyle istiyoruz. Allah izin verirse verdik gitti. Abi isteklerimiz varmış. Ama bizi yormayın. Cumartı de burada örnek olmaya çalışalım. Cümlay kardeşimize biliyoruz. Çok dürüsttür. İnşallah bizi üzmeyecek. Öncelikle Tuncay kardeşimize çok çok teşekkür ediyoruz. Örnek bir babadır. Ve bu örnek örnek olmasından ziyade ona gerçekten büyük bir e, sevinçle teşekkür ediyorum ona. E, iyi i̇yi bir baba, iyi bir kardeş ve örnek bir nişan olacak bu kardeşlerim. İsteklerimi söylüyorum arkadaş. Evet. Kardeşim 60 kilo gün. Tamamdır abi. 30 kilo elyaf iki kabe kurbanı tamam abi kabul ettik başka bir şey almıyoruz kardeşim başlık başlık yok kardeşim evet. ve ve evet. don yok çallar yok hiçbir şey yok ve bu gerçekten sade bir güzellik oldu o da bizim kardeşimizin güzelliği oldu ona bütün kardeşlerimizin adına cümleten kardeşim selam evet. ediyorum Allah razı olsun var. çocuklarıma hayırlı uğurlu olsun Allah geçim versin. Önleri açık arkadaşlar. Düğün istediği zaman yapabilir Mehmet kardeşimiz. Amin. La havle ve la kuvvete illa billah el rezim. La havle ve la kuvvete illa billah. Rabbena etina fi dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve gına azabenler. Rabbena firri ve nivalideyye ve dil mikbirine yemin kutsal. Bir rahmeti ki ya rahmen rahmin. Ya Rabbi la alim ya rahmen rahmin. İki gencin Allah'ın çatısında bulunuyoruz. Hız istemekteyiz Allah'ın şahitleri huzurunda. Onları Allah'ın iki gencin mutlu eyle Rabbil Alemin. Annelere babalarına Allah'ın ve fesattan muhafaza eyle Rabbil Alemin. Bu iki gencin düğünlerini yapmaya nasip eyle Rabbil Alemin. Buradaki de cemaatın da Allah'ım Böyle güzel günlerde bulunmayı nasip ver Rabbil Alemin. Yarham ve Rahim ya Rabbil Alemin. Kurbanın üçüncü günü. Bütün kesilen kurbanların kabul ya Rabbil Alemin. Hastanede yatan hastalığın şifalı insan Rabbil Alemin. Ölmüşlerine rahmet eyle Rabbil Alemin. Belaların defi için, hayranın fiddi için, bu nişana hayırlı vesile olması için, burada cemaatın ölmüşlerine ufudu için, Allah rızası için. Lillahi'l-Fatiha. <laughs>